Geçen videomuzda Fatih'in gemileri karadan nasıl yürüttüğünü konuşmuştuk. Bugün ise farklı bir sorunun peşindeyiz. Gemileri karadan yürütme fikri ilk kez Fatih'e mi aitti? Fatih'ten önce böyle bir şey yapılmış mıydı? Hadi gelin birlikte tarihin tozlu sayfalarına bakalım. 6 Nisan 1453 günü İstanbul kuşatmasını fiilen başlatan Fatih Sultan Mehmet, 20 Nisan'da yaşanan deniz muharebesindeki başarısızlıktan sonra 21 Nisan'ı 22 Nisan'a bağlayan gece yaklaşık 70 adet gemiyi karadan yürüterek Haliç'e indirdi. Türk tarihinde ve İstanbul kuşatmasına büyük bir öneme sahip olan bu olay hakkında şunu bilmeliyiz ki gemilerin karadan yürütülmesi tarihte ilk kez yaşanmadı. Bunun pek çok örneği var. Çok fazla ayrıntıya girerek konuyu dağıtmak istemiyorum ama birkaç örnekten bahsetmek yerinde olacaktır. Mesela M.Ö. 400 yıllarda yapılan Peloponez Savaşları sırasında Atinalılarla savaşan Spartalılar gemileri karadan yürüttü. M.Ö. 398'de Sicilya'da Dionysus, Batı Sicilya'da Kartaca'nın bir şehri olan Motya'yı kuşatırken aynı yöntemi kullandı. Romalılar da pek çok kez bu taktiği uyguladı. Gemilerin karadan yürütülmesine dair bu videomuzda özellikle 1097 İznik kuşatması ve Aydınoğlu Gazi Umur Bey'in gemileri karadan yürütmesinden bahsedeceğiz. İznik, yüksek düzeydeki din adamları kurulu anlamına gelen konsillerin toplanma yerlerinden birisidir. Bu sebeple Hristiyanlık dini için önemli bir şehir konumundadır. 1075'te Selçuklu Devleti tarafından İznik fethedildi ve devletin başkenti oldu. 1097 yılında ise İznik 1. Haç Seferi sırasında Haçlılar tarafından kuşatıldı. Kuşatma esnasında İznik Kalesi göl tarafı hariç kara surları kuşatma altına alındı. Ama kale bir türlü düşmedi. Çünkü Türklerin savunduğu kale İznik Gölü tarafından yardım alıyordu. Kale dışında bulunan Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarı Sultan I. Kılıçarslan göl üzerinden kaleyle iletişim sağlıyor, dayanmaları noktasına motive ediyordu. Haçlılar göl tarafından da İznik'i kuşatmak istiyordu. Bunun için Bizans İmparatoru Alexios Komnenos'tan yardım istediler. İmparator Haçlılara oldukça küçük ve hafif gemiler gönderdi. Bu gemiler Marmara Denizi'nden İznik Gölü'ne karadan yürütüldü. Kaynakların verdiği bilgilerden Gemlik İznik Gölü arasında karadan hafif gemilerin taşındığı, mesafenin yaklaşık 11 kilometre olduğu, taşıma işleminin ise arabalar kullanılarak insan ve hayvan gücüyle halatlar vasıtasıyla yapıldığı anlaşılmaktadır. Yani gemilerin karadan yürütülmesi Haç seferleri döneminde de görüldü. Türk tarihinde bu işin en bilinen örneği Aydınoğlu Gazi Umur Bey'dir. Umur Bey'in bu faaliyetinden bahsetmeden önce kendisini kısaca tanıtmak yerinde olacaktır. Umur Bey, Aydın-İzmir yöresine hakim olan Aydınoğulları Beyliği'nin kurucusu Mehmet Bey'in oğludur.
Babasıyla avdayken babasının suya düşüp hastalanması ve kısa süre sonra vefat etmesi üzerine 1334'te beyliğin başına geçti. 1334'ten 1348'de vefatına kadar beyliğin başında bulunan Umur Bey, ileride Bizans tahtına geçecek olan Kantakuzen ile yakın dostluk kurdu. Haçlarla mücadele etti. İzmir'de Latinlerle savaşırken bir ok isabetiyle hayatını kaybetti. Umur Bey'in 21 yıl gazada bulunduğu, bu süre içinde 26 sefer yaptığı bilinir. Gelelim gemileri karadan yürütme hadisesine. Bu konu hakkında tek kaynak Enveri'nin 1465'te yazdığı Düsturname adlı eserdir. Eserin yarıdan fazlasında Aydınoğulları tarihi, özellikle Umur Bey'in 1334-1348 yılları arasında yaptığı gaza ve fetihler anlatılmaktadır. Gazi Umur Bey'in gemileri karadan yürüttüğü yer ile ilgili iki görüş ortaya çıkmaktadır. Bunlardan birisi Yunanistan ve Mora arasındaki Korint kıstağı, diğeri ise Ege ve Marmara arasındaki Gelibolu kıstağıdır. Şu anki verilere göre iki yer arasında seçim yapmak zor olsa da Gelibolu kıstağı daha uygundur. Bu arada ismi geçen kıstak kelimesinin deniz içinde iki adet kara parçasının birbirine bağlayan dar kara parçası anlamına geldiğini söylemek gerekir. Bu iki faaliyetten sonra İstanbul kuşatması esnasında yuvarlak kalasların kayganlaştırılarak kullanılması ve bunlar üzerinde gemilerin insan gücü ve makaralar yardımıyla karadan çekilmesi gerçekleştirildi. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in kişiliğine baktığımızda böyle örneklerden habersiz olduğunu düşünmek çok zor. Şehzadeliğinden itibaren antik eserler okuyan, dünya tarihini bilen bir liderdi. Dolayısıyla gemileri karadan yürütme fikrini sıfırdan bulmadı. Ama ondan önceki örneklerden ilham alarak bunu çok daha profesyonel ve etkili bir şekilde uyguladı. Özetle gemileri karadan yürütme Fatih'in tamamen kendi icadı değildi. Ama onun yaptığı tarihteki en büyük ve en başarılı uygulamalardan biriydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Fatih bu fikri daha önceki örneklerden mi aldı, yoksa tamamen kendi stratejik zekasının ürünü müydü? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda paylaşınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık.